Arkadaşlar merhabalar. Şimdi size İç Anadolu'da karşınıza çıkabilecek birkaç barajdan bahsetmek istiyorum. Hikayemin başlığı şu aslında. Kırmızı başlıklı Hirfan. Hikayemin başlığı nedir arkadaşlar? Kırmızı başlıklı Hirfan. Neymiş bu çocuğun adı? Kırmızı başlıklı Hirfan. Tamam, kırmızı başlıklı Hirfan. Kırmızı başlıklı Hirfan bir kaya görüyor. Tamam, dikkatli ol. Bir ne var? Kaya. Kayanın da bir nesi var? Kapısı var. Tamam, dikkatli ol. Kayanın bir nesi var? Kapısı var. Kırmızı başlıklı kız hikayesini hatırlarsanız bu kız çok gereksiz meraklıydı. Hirfan da çok gereksiz meraklı olacak ve diyecek ki acaba bu kayanın içinde ne var diyecek. Açacak, gelecek. Geldiği yerde kocaman bir köprü var. Ama dikkatli ol. Köprü ortadan kesik. Köprü ortadan nasıl? Kesik. Kırmızı başlıklı İrfan yine meraklanacak. Acaba diyecek bu kesik köprünün karşısında ne var? Şans eseri oradan iki tane çubuk bulacak. Çubuk 1 ve çubuk 2 arkadaşlar. Ve kesik köprüden karşıya geçecek ama karşıda kim var? Kötü kurt, hain kurt. Hain kurt onu ne yapacak? Hop, boğazından aşağıya indirecek. İrfan mutlu, biz mutlu. Hocam sen ne diyorsun? Hangi nehirler, hangi barajlar var? Arkadaşlar, kırmızı başlıklı Hirfan dememin sebebi hangi nehir üzerindeki barajlardan söz etmiş olmam demek? Kızılırmak üzerindeki barajlardan söz ediyor olmuş olmam demek. Kırmızı başlıklı İrfan. O zaman arkadaşlar Kızılırmak'ın en büyük barajı, en kıymetli barajı kimdir? Hirfanlı. Peki Hirfanlı nerede bulunur? Kırşehir'de bulunur. Tamam, dikkatli olunuz. Kırmızı başlıklı Hirfan. Hirfan bir kaya görmüştü. Hatırlıyor musun? Kayanın da bir kapısı vardı. Yani kim? Kapulu Kaya. Kapulu Kaya Barajı. Kapulu Kaya Barajı nerede arkadaşlar? Kırıkkale'de bulunmakta. Dikkatli ol. Peki bir köprü vardı. Hatırlıyor musun? Köprü ortadan kesikti. O zaman hangi baraj var arkadaşım? Kesik Köprü Barajı var. Hikaye buradan kes. Kesik Köprü nerede? Ankara Bağla tarafında arkadaşlar Kesik Köprü Barajı. O zaman Kızılırmak'ın üzerindeki en meşhur barajlar kimdir? Hirfanlı, Kapulukaya, Kesik Köprü. Ama bu barajları özellikle nerede görüyoruz? Özellikle İç Anadolu'da görüyoruz. Hocam Kızılırmak'ın Karadeniz'deki barajlarını da hazır bu hikayenin içine ekle dersen Karadeniz'deki barajları da nerede biliyor musun? Samsun'da. Nerede? Samsun'da. Kim bunlar? Derbent ve Altınkaya barajları. Bunu da araya sıkıştırmış olalım. Peki hocam bizim bu kırmızı başlıklı Hirfan karşıya geçerken iki tane çubuk bulmuştu. Evet. Ankara'da Çubuk Çayı vardır arkadaşlar. Hatta Ankara Çayı ile Sakarya'nın kolu olan Ankara Çayı ile Sincan'da birleşir. Çubuk Çayı üzerinde kim vardır? Çubuk 1. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk barajıdır arkadaşlar. Önemli bir bilgi. Ve kim vardır? Çubuk 2. Karşıya geçtik. Karşıda kim vardı hatırla? Kötü Kurt. Kurt Boğazı. Yine aklımıza neresi geliyor? Ankara geliyor arkadaşlar. Peki bunlar bizim için kıymetli barajlardır diyelim.